Merhaba, Kumbara'ya hoş geldiniz. Bu videoda Redbubble'da satış yapamıyorum, ürünleri yükledim ancak ne görüntülenme oluyor ne de satış oluyor diyenler için mükemmel bir çözüm önerim var arkadaşlar. Size etiketlerin öneminden ve çapraz etiketleme nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Öncelikle çapraz etiketleme ile başlamak istiyorum. Bunun için size kendi tasarımlarımın arama sonuçlarında nasıl kolaylıkla bulunabildiğini gösteren bir örnek sunacağım. Takipçilerim zaten biliyordur. Benim Redbubble sayfam müzikle ilgili. Özellikle alanım gereği klasik müzikle ilgili. Klasik müzik dünyasında Shostakovich soy isimli bir tane besteci var. Çok da ünlü ve başarılı bir bestecidir. Bazılarınız eminim ki biliyordur. Benim de onunla ilgili birkaç tasarımım var. Bu yüzden arama kısmına Shostakovich yazdım ve arattım. Öncelikle ilk sırada zaten benim tasarımım çıktı. Bu çok önemli bir şey. Birileri çok genel bir arama yaptığında ilk sıralarda çıkmanız çok önemli. Çünkü potansiyel müşteriler ilk sayfalarda gezinip gözüne çarpan ürünleri alma eğiliminde oluyorlar. İkinci, üçüncü sayfaya çok fazla erişmiyorlar. Şimdi devam edelim. Birinci tasarımım burada. Hangi tasarımın benim olduğunu merak ederseniz burada By Gramophone Cafe yazanlar benim tasarımım. Aşağıya doğru iniyorum. Burada ikinci tasarımı görüyoruz. Devam ediyorum. Üçüncü tasarım, dördüncü tasarım, beşinci tasarım, 6, 7, 8, 9, 9 tane tasarım gördük. Şimdi bunlardan hangileri Shostakovich ile ilgili, hangileri değil size bunu göstermek istiyorum. 9 tasarımdan 1, 2, bunlar Shostakovich ile ilgili. Yukarıya çıkıyorum. 3, 4. Sayabildiğim kadarıyla 9 tane tasarımdan 4 tanesi Shostakovich ile doğrudan ilgili değil. İşte benim çapraz etiketleme adını verdiğim teknik de tam da burada işe yarıyor. Zaten Shostakovich kelimesi aratıldığında Shostakovich ile ilgili sonuçların çıkması bir mucize değil. Ama bu kelime aratıldığında yine klasik müzikle ilgili ama doğrudan Shostakovich ile ilgili olmayan tasarımların çıkması bizim çapraz etiketleme taktiğimizin işe yaradığını gösteriyor. Bunların her biri müzikle ilgili tasarımlar. Şimdi size bunları açarak nasıl etiketler kullandığımı göstereceğim.
Öncelikle doğrudan Shostakovich ile alakalı olan ilk tasarımda hangi etiketleri kullandığımı göstermek istiyorum. Burada espriyle alakalı olarak taco, Shostakovich, müzik, classical, humor, kelime oyunu anlamına gelen pun, yine kelime oyunu anlamına gelen wordplay, sonra enstrüman isimleri, işte keman, piyano, daha sonra orkestra, saksafon, caz, bu Shostakovich'in bir parçası jazz suite, yemek, sevimli anlamındaki cute, yazı, yine yazı anlamına gelen typo, typography, daha sonra enstrüman isimlerinden devam etmişim. Flüt, cello, violonsel gibi şeyler. Şimdi doğrudan değil, dolaylı yoldan ilgili olan diğer tasarımların etiketlerine bakalım. Bu tasarımım benim en çok satan tasarımlarımdan bir tanesi. Yani günde belki bundan 6-7 tane sticker sattığım oluyor. Şimdi etiketlerine bakalım. Arkadaşlar bakın şimdi. Birisi Beethoven diye arattığında, Mozart diye arattığında, Chopin, Mahler, John Cage, Bach, Haydn herhangi bir şey arattığında benim tasarımım ön plana çıkmakta. Burada şöyle bir sakınca aklınıza gelebilir. Yani o zaman bir tasarım koyalım, aklımıza gelen her kelimeyi yazalım. Böylece herkes tasarımımıza ulaşabilsin. Durum öyle işlemiyor. Sizin tasarımınıza koyduğunuz etiketlerin ucundan kıyısından bir şekilde bağlantılı olması lazım. Yani ben klasik müzikle ilgili bir tasarım koyuyorsam buna yine klasik müzikle bağlantılı olan etiketleri yazmalıyım. Ama gidip de buraya Tarkovski yazarsam bu tasarımım sinemayla bağlantılı olmadığı için çok alakasız bir etiket kullanmış olurum. Şimdi başka bir tasarıma bakalım. Bu da yine benim en çok sattığım tasarımlardan bir tanesi. Aşağıya iniyorum. Bu arada günde bundan da yani en az 3-4 tane satıyorum. Şimdi burada yine aynı etiketlerle karşılaşıyoruz. Hatta belki kopyala yapıştır yapmış bile olabilirim. Gördüğünüz gibi Beethoven, Mozart, Chopin, Mahler, işte enstrüman isimleri, senfoni yazmışım. Bakayım başka ne yazmışım. Spesifik enstrüman isimleri var. Birçok dönemden besteci isimleri var. Örneğin Barok dönemden Monteverdi var. Ardından işte 20. yüzyıldan Boulez var. 19. yüzyıldan Chopin var. 19. yüzyıldan Brahms yazmışım. Siz de bunun gibi kendi alanınızda çeşitli etiketler kullanabilirsiniz. Diğer tasarımları da gösterebilirim hızlıca. Muhtemelen bunlarda da evet gördüğünüz gibi kopyala yapıştır etiketler kullanmışım. Buna da bakalım son kez.
Aynı şekilde. Arkadaşlar, bunun başarılı bir taktik olduğunu ispatlarla gördük. Zaten satışlarım bu tasarımlarda gayet iyi gitmekte. O yüzden bu taktiği sizin de kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Bir sonraki videomda tasarımları yaparken nasıl taktikler izleyebileceğinizden bahsedeceğim. Bunlar teknik detaylar değil, yalnızca içeriksel tavsiyeler olacak. Ve tasarımları nereden alabilirsiniz, kendiniz yapsanız ne olur, kendiniz yapmazsanız ne olur gibi konulara değinmeyi planlıyorum. Lütfen takipte kalın, ileride daha çok detay vereceğim. Ayrıca buradan da bir müjdemi ileteyim. Pasif gelir meraklılarını bir platformda toplamayı planlıyorum. Yakında bunun haberini de sizlerle paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın.